Merhaba çocuklar. Bu hafta prizmalara giriş yapıyoruz. Artık son konumuzdayız. Tüm yüzleri dikdörtgen olan geometrik şekillere dikdörtgenler prizması denir. Dikdörtgenler prizmasının temel özelliklerini inceleyelim. Şimdi toplam köşe sayısı 8'dir. 8 tane köşesi var. Köşe noktalarımız nereler? Buralar. Tabii içeriden çizecek olursak bakın şöyle içeride de bir köşemiz var. Yani gözükmeyen, arkada kalan. Toplamda 8 tane köşemiz var. Ayrıt dediğimiz şey aslında kenar uzunlukları gibi düşünebiliriz. Toplam ayrıt sayısı 12 tane. Yüz sayısı da 6 tane olacak şekilde dikdörtgenler prizmasını tanımlayabiliriz. Dikdörtgenler prizmasının karşılıklı yüzleri eş ve paraleldir. Bu önemli. Dikdörtgenler prizmasının karşılıklı ayrıtları paralel ve uzunlukları eşittir. <clears throat> Karşılıklı ayrıtlar zaten bakın burada renkli renkli göstermiş birbirine eşit ve paralel olanları. Dolayısıyla her 4 yüz, 4 ayrıt birbirine eşit olacaktır. Kare prizma. Kare prizma özel bir dikdörtgenler prizmasıdır. Şimdi dikdörtgenler prizmasının tabanı dikdörtgen olduğu için dikdörtgenler prizması olarak isimlendirdik. Kare prizmanın tabanları kare olduğu için kare prizma olarak isimlendirdik. Yani tabanlarına göre isim alıyor prizmalar. Kare prizmasının alt ve üst tabanı kare, yan yüzleri dikdörtgendir ve bu yan yüzler birbirine eşittir. Taban ayrıt uzunlukları yine birbirine eşittir. Çünkü bu bir kare. Tabanlarımız kare olduğu için bunlar birbirine eşit. Dolayısıyla karşısındaki karede aynı şekilde kenar uzunlukları birbirine eşit olacak. Bu nedenle yan yüzdeki dikdörtgenler de birbirine eş. Küp ise kare prizmanın ve dikdörtgenler prizmasının özel bir hali. Dolayısıyla küp hem kare prizma olur hem de dikdörtgenler prizması olur. Küpün özelliği nedir peki? Küpün tüm yüzleri karedir. Tüm ayrıt uzunlukları birbirine eşittir. Tüm yüzleri birbirine eşittir. Şimdi burada hangilerinin kare prizma, hangilerinin dikdörtgenler prizması ve küp olduğunu belirtelim. Şimdi küpün ve kare prizmanın aynı zamanda dikdörtgenler prizmasını unutmamalıyız. Dolayısıyla burada gördüğümüz tüm şekiller aynı zamanda bir dikdörtgenler prizmasıdır. Kare prizma, küpün de bir kare prizma olduğunu unutmayacağız burada. Tabanı kare olacak. Küp de zaten tabanı kare olan bir şekil. Dolayısıyla kare prizma olanlar küp ve kare prizma. Yani dikdörtgenler prizması artık buraya girmiyor. Küp olanlar artık iyice özelleşti. Küp olması için bütün yüzlerinin kare olması lazım. O da yalnızca 2 olacaktır. Dikdörtgenler prizmasının açılımı bu şekilde. Hangi kenarların nereye eşit olduğuna, hangi yüzün nereye eşit olduğuna dikkat etmeliyiz. Burada aynı renkli gördüğümüz uzunluklar birbirine eşittir. Aynı şekilde buradaki kırmızılıklar, kırmızı kenar ayrıtlar birbirine eşittir. Çünkü bunlar üst üste gelecek, üst üste kapanacak, karşılıklı olacaklar. Dolayısıyla bunlar birbirine eşit olması lazım. Aynı şekilde numaralandırdığımız buradaki yüzler de birbirine eşit olacak. Çünkü karşılıklı geldiklerinde birbirlerini tam kapatmaları gerekiyor.
Dikdörtgenler prizması farklı şekillerde açılabilir. Doğru. Tek bir şekilde açılacak diye bir şey yok. Önemli olan yüz sayısını ve işte eşit uzunlukları sağlaması ve kapattığımızda hepsinin karşılıklı geliyor olması. Kare prizmanın açınımı. Kare prizmanın açınımı 2 eş kare ve 4 eş dikdörtgenden oluşur. Aynı şekilde bunlar işte kareler karşılıklı olacak ve dikdörtgenler tabii ki hepsi birbirine eşit dikdörtgenlerin. Bunu söylemiştik. Farklı şekillerde açınımları olabilir bu şekilde. Önemli olan karşılıklı gelebilmeleri. Küpün açılımı, küp eş 6 tane kareden oluşur. Dolayısıyla her bir yüzü karedir. Açıldığında da karşılıklı gelmesi gerekir. Tek bir şekilde açılmaz. Farklı şekilleri vardır açılım için. Burada örneklerinden 3 tanesi. Şimdi dikdörtgenler prizmasının yüzey alanı. Şimdi yüzey alanı demek aslında o şeklin, o prizmanın bütün yüzlerinin alanını bulup toplamak demek. Burada formül ezberlememize gerek yok. Bunu bilirsek zaten tüm alanları bulabiliriz. Mesela burada önce farklı yüzleri belirlemeliyiz. Mesela hangi yüzler var? 10'a 8 olan bir yüzümüz var. Sonra 10'a 20 olan bir yüzümüz var. Ön ve arka yüz. Bir de yan yüz olan 8'e 20'lik yüzümüz var. Dolayısıyla ve bu yüzlerden ikişer tane olduğu için alanlarını bulup 2 ile çarpmamız lazım ve toplamamız lazım. Yani buranın alanı 8 çarpı 10'dan 80. Buranın alanı 20 çarpı 8'den 160. Buranın alanı 10 çarpı 20'den 200. Dolayısıyla bunları toplayıp ne yapacağım? 2 ile çarpacağım. Hepsinden ikişer tane var çünkü. Buradan ne gelecektir? 440, 880 olarak bize gelecektir sonuç. <clears throat> Dikdörtgenler prizması şeklindeki kutunun tüm yüzlerinin alanları toplamını bulalım. İşte burada zaten görüyoruz. Mavi dikdörtgenin alanı 20 çarpı 10'dan 200. Sarı dikdörtgenin alanı 8 çarpı 20'den 160. Kırmızı dikdörtgen alanı 8 çarpı 10'dan 80. Her bir renkten ikişer tane olduğu için bunları 2 ile çarpıyoruz ve en sonunda topluyoruz. 880 olarak bize geliyor. <clears throat> Yandaki şekilde kenarların uzunlukları verilmiş olan dikdörtgenler prizmasının açınımı görülmektedir. Prizmasının alanı kaç santimetre karedir diyor. Tüm yüzlerinin alanlarını bulacağım, değil mi? Yani kaç farklı şekilde yüz var ona bakmam lazım. Şimdi burası, yani bu kenar 3 ise, şu kenar 3 ise burayı kapatacağı için burası 3 olacaktır. Burası 7 ise zaten tüm <clears throat> uzunluklarımız 7 olacaktır. Dolayısıyla tabanımız 4'e 3. Diğer uzunluğumuz 4'e 7. Bir de 3'e 7 olan uzun alanımız var, yüzeyimiz var. Dolayısıyla bunların alanlarını bulmak istersen 3 kere 4'ten 12, 4 kere 7'den 28, 3 kere 7'den 21. Hepsinden ikişer tane olacak. O yüzden bunların hepsini 2 ile çarpıp toplamamız gerekiyor. Yani 24 artı 16'nın 6'sı 56 artı 42 olacaktır. Buradan da 8, 12'nin ikisi elde var 1, 9, 11, 122 olarak gelecektir. Santimetre kare dediği için santimetre kare olarak belirtebiliriz. Dikdörtgen prizma şeklindeki dolabın ölçüleri aşağıda verilmiştir diyor. Buna göre bu dolabın yüzey alanı toplam kaç santimetre karedir? Eni, boyu, genişliği, yani ihtiyacımız olan 3 şeyi vermiş. En 180, boy 200, genişlik 50. Dolayısıyla 200, buralarda 200 olacak. Hemen şunu belirleyelim. Nasıl yüzeylerimiz var? 1, 180'e 200'lük bir yüzeyimiz var. Başka 50'ye 200'lük bir yüzeyimiz var. Yan yüz. Bir de nasıl bir yüzümüz var? 180'e 50 tabanımız var. 180'e 50 tabanımız var. Dolayısıyla bunların alanlarını bulup 2 ile çarpmamız lazım. Yani burası 200 çarpı 180'den 2 tane var. Çarpı 2. İşte 180 çarpı 50'den 2 tane var. 200 çarpı 50'den 2 tane var. Bunların hepsini toplamamız gerekiyor. 2, 360 şöyle 36 gelir. 3 sıfır eklerim. 36.000 çarpı 2'den bura ne gelecektir bize? 72.000. 92 sıfır ekledim. 9000 çarpı 2'den 18.000 buradan gelecektir. 2 kere 5 10, 3 sıfır ekledim. 10.000 çarpı 2'den 20.000 de buradan gelecektir. Hepsini toplarsak 90 110.000 olarak 110.000 olarak bize gelecektir. Kare prizmasının yüzey alanı. Kare prizmada da aynı şeyleri uygulayacağız. Fakat tabanların iki tanesi kare zaten. Dolayısıyla buna dikkat etmemiz gerekiyor. Onun dışında dikdörtgenler prizmasıyla zaten aynı. Burada baktığımız zaman yine aynı işlemleri göreceğiz. Yani kare prizmasının taban alanları birbirine eşittir ve iki tanedir. Dolayısıyla 2 çarpı 16'dan 32 gelir. Kare prizmasının yüzey alanlarını vermiş. Sadece kaç tane yüzey olduğunu çarpmak yeterli. Bir tanesinin alanı 40 ise 4 tane var aynısından. 4 çarpı 40'tan 160 gelecektir. 160 ile 32'yi toplarsak tüm yüzey 192 olarak gelecektir.
Burada ayrıtlarının uzunlukları 5, 5, 3 cm olan kare prizmanın alanı kaç santimetre karedir? Burada da yine aynı şeyleri inceleyeceğiz. Yani açık haline de bakabiliriz, kapalı halinden de bakabiliriz. Sonuç olarak tabanımız 5 çarpı 5'ten alanı 25 olacaktır. 2 tane 25 var çünkü 2 tane tabanımız var. Buradan 50 geliyor. 4 çarpı 15. Şimdi burada yan yüzlerden bir tanesinin alanı 3 çarpı 5'ten 15'tir. Aynı yüzden 4 tane olduğu için 4 çarpı 15'ten burası 60 gelir. Alanımızın toplamı 110 olacaktır. Küpün yüzey alanı. Küpün yüzey alanı bulunurken bir tane alanı bulup 6 ile çarpmamız yeterli çünkü bütün yüzey alanları birbirine eşit. En kolayı belki de budur. Bir tane ayrısını biliyoruz. Yani elimizde 5'e 5'lik bir kare var ve bundan 6 tane var. Dolayısıyla 5 kere 5 ne yapacaktır? 25. Bundan 6 tane olduğu için 25 çarpı 6'dan ne olacaktır? 150 olacaktır alanımız. Yanda açılımı verilen küpün kapalı halinin çevresi 24 cm olduğuna göre, şimdi küpün kapalı halinin çevresi diyor. Kapalı halinin çevresi demek kaç tane ayrıtı vardı? Hemen şöyle kapalı halinden anımsayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Kapalı halinde 12 tane ayrıtı var değil mi? Dolayısıyla 12 tane ayrıtı eğer 24 yapıyorsa çevresi, yani 12 tane ayrıtının toplamı 24 yapıyorsa bir tane ayrıtı ne olacaktır? Bir tane ayrıtı 2 olacaktır değil mi? Yani 12 ile çarptığımızda 24 yapması lazım. Demek ki bir ayrıtı 2. Öyleyse alanını arıyorum. Yani 2'ye 2'lik karelerden oluşan bir küp bu. Dolayısıyla bir tanesinin alanı 2 çarpı 2'den 4'tür ve bundan ne kaç tane var? 6 tane var. Dolayısıyla alanı da bize 24 olarak geldi. Evet. Artık defterimizi bitirmiş olduk. Konularımızı bitirmiş olduk çocuklar. Daha sonra görüşmek üzere. Hoşçakalın.